Evet arkadaşlar, bugün de Pisagor'un soru çözümünde beraberiz. E, dersleri bitirdik. otuz, altmış, doksan ve kırk beş, kırk beş, doksan üçgenlerini gördük en son ders. E, bugün o derste onlardan da bir soru var galiba. Toplam üç sorumuz var. üç soruyu çözeceğiz. Zaten en zor soruları seçtim test kitabındaki. O şekilde bitireceğiz. E, çok fazla soru yapmıyorum çünkü çok aşırı soru seçince YouTube'a yüklemesi hem zor oluyor hem de çok uzun sürüyor video. O yüzden üç tane soruyla en zor sorularla bitireceğiz. İsterseniz hemen başlayalım şöyle. Ee, <clears throat> başlayalım. Diyor ki aşağıdaki şekilde A C beş C M, A B on iki C M, B D dört C M ve D E üç C M ise E C kaç C M'dir? <clears throat> Bir bakalım. Ee, şurada bir özel üçgen görüyorum sanki. üç, dört, beş üçgeni değil mi? Yani burası beş C M. Şimdi burada da bir özel üçgen görüyorum sanki. on iki, beş, on üç üçgeni. E burası da toplam. Şurası toplam, yani şu kısım toplamda on üç C M'ymiş. Evet, bize nereyi soruyor? Burayı soruyor. E C'yi soruyor. E zaten B E'de beş var. Toplamda on üç, o zaman E C'de sekiz kalır. Yani E C uzunluğu eşittir sekiz. Şimdi bu soru kolay bir yani en zor sorular değil mi? İşte bu kenar benzerliği olarak Pisagor'da en zor soru tipi bu. Yani çok basit sorular çıkıyor. O yüzden rahatlıkla yapabilecek soru, yapılabilecek sorular. Hiç kafa yormaya gerek yok. Ee, önemli olan açı soruları. Onlar da biraz iş değişiyor. Bu soruyu hemen geçelim. Şöyle zor sorulara yavaş yavaş başlayalım. Ne diyor? Diyor ki aşağıdaki şekilde V Y Z dik üçgeninde Y T üç, T Z beş, V T üç kök beş olduğuna göre V Z kaçtır? V Z neresi? Burası. Bu V Z'yi ben hemen bir işaretleyeyim. Yani buraya bir X diyeyim ben. Şimdi ee, ne diyor? Buralar böyle. Tam bunları burada da vermiş. Şu üç tam çıkmamış. üç yazalım. Ee, üç kök beş. Şimdi ben ne yapsam ne yapsam burada bir şey yapacağım. Bunu orası kesin. Bence ben burada bir ilk önce şurayı bulayım. Burayı bulursam burayı toplarım. Burayı bulurum. X'e bit işi bitiririm. Şimdi bu karekökte biraz Pisagor'da zorlanılıyor. Ama hiç zor olacak bir şey değil. Diğer, diğer dersleri anlatmıştım. Ha, izlemediyseniz direkt soru çözümünü izlediyseniz e, bildiğiniz için o zaman bir daha bir ona hatırlatayım. Bakın kareköklerde şu üç var ya dışarıdaki, bunu içeri alın. Yani üç kere üç dokuz çarpı beş kırk beş. kırk beşi karekök içinde şöyle yazın, tamam mı? Sonra bir de bu burada bu var ya, bunu bulmak için e, bu bununla top, yani şu eşittir oluyor şu arkadan. E, üç kere üç dokuz oluyor, değil mi? dokuz ile x'i toplamışım. X değil, burası A olsun. Burası X çünkü. dokuz da buradaki bu A burası ya. A'yı toplamışım ben. Tamam mı? A'nın karesini toplamışım. kırk beşin e, karesini bulmuşum.
O da şöyle oluyor. A kare artı dokuz eşittir kırk beş. Bak karekök dışına böyle alınca şu kare iki şunu kaldırıyor. Böyle kırk beş olarak kalıyor. Yani bu şekilde yaparsanız çok kolay olur iş. Onu demeye çalışıyorum. Yani şöyle içine alın. Hiç bunu burada böyle eğletmeyin. Direkt içeri alın. kırk beşte yazın. Onu iki ile çarpıp zaten karekök dışına çıkarmış oluyorsunuz. Ee, buradan a kare artı dokuz kırk beş ise işte dokuz diğer tarafa eksi olarak geçer. Ee, a kare eşittir kırk beş eksi dokuzdan ee, şimdi yer kalmadı. Şuraya devam edelim. A kare eşittir otuz altı. Her iki tarafı karekök içerisine alırsak A eşittir altı. A altıymış. Yani burası eşittir altıymış. Bize nereyi soruyor? Bize x'i soruyor. Bulalım x'i. E, çok basit. A, e, A ile burada toplamda sekiz var. Toplamı unutmayın, asla unutmayın. sekiz, altı, sekiz, on özel üçgenini hatırlayalım. X de buradan on çıktı zaten. Çok basit bir soruydu. Yani en zorlarını seçtim neredeyse ama gene de basit sorular çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Pisagor basit ya da bize basit geliyor. Şimdi gelelim biraz daha zor bir soruya. <clears throat> En zor soru benim kitapta gördüğüm. Bakalım şimdi ne yapacağız bu soruda. Hiçbir şey yok doğru dürüst elimizde. Ama şurada yanda özel bir not var. Şimdi o notu ben şöyle güzel değişik bir kalemle çizeyim. Şunu da yeşille çizeyim. Bak notta ne diyor? Diyor ki yandaki şekilde A B C eşkenar üçgenleri. Bak eşkenar üçgen ya da ikizkenar üçgen lafını gördün mü of iş bitti zaten. Orada hemen otuz, altmış, doksan, kırk beş, kırk beş bir şey bulursun kesin yani. Hiç kafana dert etme. Onu gördün mü gördün, tamam. Şimdi bu eşkenarı gördüğün anda bir kere şunu yapıştıracaksın. Bak aha şu. Eşkenarı gördün mü orada? Şunu yap. Şu altmışları şuraya bir yaz. Buralar altmış değil mi? Eşkenarda her taraf altmış olur. altmış oldu mu? Şimdi bak burada sana şey nereyi soruyor bize? A B C üçgenin çevre uzunluğunu soruyor. Burada sana doksanı vermiş mi? Buraya ne kaldı? otuz kaldı. Aha. Bak otuz altmış doksan üçgenini elde ettin mi? Ettin. Şimdi bak otuz altmış doksan üçgeninin e, mantığı neydi? Burası iki x ise yani bu hipotenüs doksanın karşısındaki kenar iki x ise o zaman otuzun karşısındaki kenar x oluyordu değil mi? E, otuzun karşısındaki kenar x ise o zaman mantık. Şimdi bak aa, en güzel kısma geldik. Bak mantık. Diyorum ki hayal dünyası. Her ders bunu derim zaten Pisagor'da. Pisagor üçgende benzerlik ve trigonom-, trigonometri pek yok da Pisagor ve üçgende benzerlik. Bunları üçgende benzerliği daha göreceğiz. Bu ikisinde hayal dünyası çok önemli. Şimdi bak hayal et. De ki bak bu iki x şimdi eşkenar ya bu. Buranın toplamı ile buranın toplamı birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi bak de ki iki x artı dört ile x artı altı eşitmiş birbirine. O zaman denklemi kur.
iki x artı dört eşittir x, şöyle biraz geri tutayım, artı altıya bak. Şimdi büyükleri küçüklerin yanına attık. İşte iki x eksi bir eksi x, iki x eksi x eşittir. Bunu da bu tarafa attım. E, altı eksi dörde x eşittir iki geldi. Bak x'i buldum. Aha tamam işte bak işi bitirdim. Çevre uzunluğunu artık rahatlayabilirim. Bu kadar basit. Hayal dünyası, biraz mantık işi bu kadar çabuk bitiriyor. Yani e, şu yandaki notları da okuyun. O yüzden her soruda notları yazdım. O notları okursak işi bitiririz zaten. iki x buradan dört yapar, eşittir dört. X eşittir buradan da iki yaptı. E, iki ile şey burada sekiz oldu. sekiz sekiz burada sekiz oluyor eşkenar olduğu için. sekiz sekiz e, on altı sekiz daha yirmi dört. A B C üçgeninin çevre uzunluğu çevre eşittir yirmi dört santimetre işte ya da, ya da e, birim her neyse. Dediğim gibi hayal dünyası kurun, unutmayın. Yani o şekilde yaparsanız soruları zaten yaparsınız. Biraz mantıklı olmak işi bitiriyor. Bu kadar basit. Başka da bir şey e, kalmadı. Bir de şimdi başka bir şey anlatacağım. Madem dersimizin sonuna geldik. E, YouTube'da dersimiz biliyorsunuz zaten, şu an izliyorsanız biliyorsunuzdur. Bir de yeni sitemiz var. w w w nokta dersimiz kırk iki nokta jimdo nokta com. Onu zaten daha önce söylemiştim. Bu kadar arkadaşlar. Ee, daha sonra görüşürüz.